Selam olsun, selam olsun, selam olsun. Kuvayi Milliye şehri Balıkesir'e selam olsun. İzmir işgal altına düştüğünde 15 Mayıs'ta, 16 Mayıs'ta burada Kuvayi Milliye ateşini ortaya koyan, o ateşi bir ışık gibi yayan Mutasarrıf Hilmi Efendi ve arkadaşlarına selam olsun. 19 Mayıs'ta Alaca Mescid'de toplanan 41 Balıkesirli yiğide selam olsun. Gönenli Mehmet Efendi'ye, Hasan Basri Çantay'a ve Birgivi Hazretlerine selam olsun. Bu toprakların istiklal öncülerine, manevi öncülerine selam olsun. Kahramanlık sembolü Seyit Onbaşı'ya selam olsun. Yiğitlik sembolü Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a selam olsun. Ve bir hoca olarak, bir öğretmen olarak 1916, 1917'de mezun veremeyen Balıkesir Sultanisi'nin Çanakkale şehitlerine selam olsun. Balıkesir bu anlamda milli birliğimizin sembolüdür. Her bir köşesiyle milli iradeyi haykırır. Balıkesir'in her bir köşesine selam olsun. 6 Eylül'e selam olsun. Ayvalık'a selam olsun. Balya'ya, Bandırma'ya selam olsun. Bigadiç'e, Burhaniye'ye selam olsun. Dursun Bey'e selam olsun. Edremit'e, Erdek'e selam olsun. Gömeç'e, Gönen'e, Havran'a selam olsun. İvrindi'ye, Karesi'ye selam olsun. Kepsut'a selam olsun. Manyas'a, Marmara'ya selam olsun. Savaştepe'ye, Sındırgı'ya, Susurluğ'a selam olsun.